Parayla aldılar hepsini çünkü. Ben de mesela şu an ne var biliyor musun? Mondragon dürbünlü var. Mondragon.
X, e, tamam Fransa'dayız.
Ne yaptınız?
Uçak alıyorum hızlı. Uçak aldım.
Ben şimdi var ya susturuculu susturuculu çektim abi setimi.
O da bana A'ya ben bir verdim emrimi. Hadi gidelim A'ya alalım.
Tuzaklı bombamı da aldım abi. Tamam mı? Gaz bombamı da aldım abi. En önemli şey Osmanlı topuzu. Onu da aldım. Sonra Soner'in tepesinde doğdum.
Hop, bir şey bana atıyor ama vuramadı.
Uçak, uçak gelir mi lan? Kafadan vurayım şundan.
Soner sürekli emir ver de manga emri
Tamam evet.
We have taken objective apples.
uyguladıkça puan alayım.
Biri beni vurdu lan. Nereden vurdu?
D'yi bombalıyorum. Sis bombası da attım. Aha.
A on vurdu.
Ağzımın içine bomba attı.
Hadi oğlum.
Return to the combat area.
Ölmedim lan.
Ben büyük uçağa baksam onu öldürecek.
Uhu, çatışmaya geri döndüm. Bombaladım, uçağını düşürdüm. Nice.
Nereye emir vereyim? D'ye vereyim mi D'ye?
D'yi verebilirsin. D safe, D safe. D'yi bombaladım, öldü adamlar. Alabiliriz. Himmet abi atış desteği lazım Himmet abiye.
Abi ben şu an bir şey yapamıyorum. Bana ateş ediyorlar.
Burada bir şey atıyor lan. Tamam.
O önündeki şeyi tamir edebilirim ben.
We have taken objective butter.
Hareket etme, hareket etme. Öldürecek beni ya.
Mert dur yaşa Mert.
Köpek.
Sıkı lazım. Eyvallah. Çok güzel.
We have taken objective Duff.
Tekrar D'ye bas.
Kanka sniper'lar var. Sniper'lar var iki tane.
Oğlum tank gelmiş.
Tekrar mı D'ye basayım?
Ramazan sendeyim.
D'ye geliyorum. Bir kere öldüm ya saçma sapan. Bizim uçak direkt.
Oğlum D adam kay.
Oğlum doğarken öldüm.
Tek yedik ya.
Mehmet abi az dayansan.
Ah öldüm ya. D'yi veriyoruz. Normal. Tamam.
Abi mekan bulamadım ki anasını satayım.
Tamam, sıkıntı yok, halledeceğiz. D'yi alabiliriz ya, tutarız D'yi, ben size söyleyeyim.
We have taken objective Charlie.
Abi adam gözükmüyor. Toprağın arkasında gözüküyor. Beni vurmuş oluyor. Nasıl oluyor o ya? Allah Allah.
Yok ya burası sniper sniper kullanılmaz abi.
Burası sniper evet gitmez.
Ben destek aldım.
Adam burada yatıyordu.
Ay kimse gözükmüyor. Kesin bir yerde pusu yiyeceğim, öleceğim.
D'de misiniz? Geliyorum.
Adamlar yukarıdan kesiyor keskin nişancıyla. Durumu olan ateş.
Ya şerefsiz ölmüyor ya.
Burada tank var lan. Arkada tank var D'nin arkasında.
Tankı bombaladım, tankı bombaladım. Devre dışı silahım tankı, tankı silah devre dışı şu an.
Ben de bomba attım da.
Ay senin ben at gibi.
We are losing objective Charlie.
Adamların arabaları var.
Tamam. Tekrar emir verelim. D'ye savunma emri. O ne lan?
Bizimkiler E'ye basıyor.
E'ye veriyorum emir o zaman.
We have lost objective Butter.
Ama D'yi saldıktan sonra... Bakayım. Komutan sensin. Bas abi.
Abi burada da tank varmış. Tank var burada da.
Çıkart beni oradan.
Burada da tank var. Ha C, D düşüyor bu arada.
We have lost objective Duff.
Ağzını burnunu kırdım onu. D'yi aldık biz. Bana sniper atan.
<laughs> Şerefsiz arkamdan bıçakladı beni.
We have taken objective Duff.
E'yi alıyor.
Güzel.
Bulamadım adamları, görüyor musun?
Uçak bombaladı, uçağa geldi.
Abi ölmüştün abi.
Bana öldü.
Biri vardı ya.
Öyle.
Öyle mi düştün abi?
Ha.
Ha.
We have taken objective Edward.
Kaldıramıyorum bu sefer. D'yi aldık. Nereye alalım? C.
D'ye gidiyor. Tamam. Ben A'ya baskı dışındayım ama. Nerede giriyorsunuz ona göre ben de geleyim.
Biz C'ye gidiyoruz. At var C'de.
Ah be. Sniper yedim bir yerden. Bir yerden sniper yedik.
Ben emir vereyim. C'ye savun vereyim. Son mermiyle adama vurdum ya.
Hop.
Soner solda şeyin arkasında. Öldüm ya.
E'yi veriyoruz.
E'yi mi veriyor?
Evet.
Tamam orada doğayım, yanına girip E'yi basalım.
E, adamların doğum yeri zaten.
Alalım mı almayalım mı?
Fark etmez, sen biliyorsun kanki.
We have lost objective Edward.
Uçak geliyor.
Alırız bence E'yi, gel.
Uçağın birinin içinden geçtim. Bir daha mı geliyor? Bir daha geliyor.
Oğlum o tren yolu var ya, Mert, E'ye gider.
Verdim. Hı hı. Evet.
Orada, oradan bekliyorlar.
Oo, tank geliyor, tank geliyor.
C'ye doğayım ben, dur.
We are losing objective Duff.
C'ye bence kolay kolay giremeyiz.
Ben neredeyim la? Ben B'ye doğru gidiyorum.
Bırak şunu. Yardım, yardım, yardım. D'yi geçiriyorlar.
Tamam. Ya oyunun şu şeyini ben garibime gidiyor ya.
Neyi kankim?
Adam keskin nişancıyı tarıyor gibi oynuyor. Ben anlamıyorum onu.
We have taken objective Butter.
C gidiyor bu arada.
Tarıyor değil ya. Aynı anda iki kişi falan ateş edince sana öyle geliyor. Bana, benim de başıma geliyor.
We have lost objective Duff.
Birini gördüm. Attım yere, öldürmüşler. Ha işte yetmiş sekiz vuruyorum, adam bana tek atıyor. Ben anlamıyorum ki işte mantığı.
O aracı şimdi orada bombalıyorum.
B'yi aldık. sekiz gidiyor. Böyle leş bir oynuyor. Silahımı değiştireceğim. General Louis silahını alayım ben.
Oğlum üç tane sniper'ın orada ne işi var güzel kardeşim ya.
D'ye doğamadım ve Darwin'e da doğamadım. Tam doğdum. Oo!
Burası adam kaynıyor.
Ramazan tam doğacağım ateş altına girdim ha.
Öldüm ben. Sniper'lar manyak gibi kesiyor D'yi var ya, manyak gibi.
Ben Siege oynamasam mı acaba?
Hangisinin rahatını oynuyor kanki? Ben destek oynuyorum valla. C'de büyük bir fight var.
Bunu bir deneyeyim bakayım.
B'de adam mı var, millet burada bekliyor.
Vardı da öldü.
Silah nasıl? Bu ne oğlum ya? Aldım silaha bak.
C'ye baskım var beyler. Bilginize.
We are losing objective Charlie.
Şaka yapıyorsun. Gerçekten bunu mu almış elim ya?
Özgür'ü kaldırıyorum. Özgür. Lan Özgür iki dakika bekleyemedim ya.
Tepesinde ne var ki? Niye girdim buraya?
Ha ben evin gözükmeyen yerinden vuruyor adam beni.
B'de B'ye biri gidiyor B'ye. B'yi aldım ben.
Tank geliyor. Abi silah ne? Bir daha almayayım bunu.
B'de at da geliyor.
Mert adam önünden geçti lan altından.
Evet.
Emre uyuldu diyor. Mert ölme.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim.
Bana tank.
B destek, B destek.
Geri kaçıyorum. Atla, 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 atla.
Bana bakıyorlar.
Öldürdüm atlıyı.
Trench radar kit is available near your location.
Ben destek oynayacağım.
Ah.
B'yi aldım.
Bana kurulacak bir yer verin ya.
C'yi aldırıyorum.
Bu, bu fişekler ne işe yarıyor la?
Adamların yerini gösteriyor. Bombalan.
Adamların yeni mi gösteriyor?
Evet.
Adam içeri giriyor Mert. Beni sopayla öldürdü.
At, evet.
Bir silah olarak önerim eğer teleskopik dürbün istiyorsan açıldığı zaman sanırım keskin nişancı var. dört üç dürbünlü. Mondragon keskin nişancı mı diyor? Bir onu deneyeyim bakayım.
Bombaladılar beni ya. Ne yapayım ben ya.
Gel, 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 gel.
Aa, C.
C'yi verdik.
Deneyeyim bakayım ya.
Dur bakayım şuradan açı bulabilirsem. Yok abi, açı yok ya. Lan Cürüzlü öldürdü lan.
Bir atmış.
Akıncı sopasıyla öldürdü.
Hmm.
Silahla öldürmek çok zor. Şimdi
Bir deneyeyim bakayım şeyi bunu.
ben teleskopiye geri geçeceğim. Teleskopikte iyiyim ben. Kendime güveniyorum.
Ben C'yi alıyorum. Aa şey de burada.
Aa evet. Seri sıkıyor. Bak işte adamlar böyle vuruyor. Ben diyorum bu keskin nişancılar nasıl seri sıkıyorlar.
Hangi silah o?
Mondragon keskin nişancı abi. Yeni silah.
Mondragon. Dur bakayım ben de ona. Gidince bakalım.
Hop, gördüm onu.
Oha, uçak bombaladı beni. Ben nasıl ölmüyorum ya?
Ben de öldüm.
Ha onunla oynuyorsunuz, bana niye söylemiyorsunuz?
Tut bakayım.
Bende yok o silah.
Gecede abi.
İngilizce şey mi var? Onda yok.
Gecede var işte. Niye zıplayamıyorum lan buraya?
Onda da yok bende Mondragon. Açmamışım demek. A'yı alıyorlar.
D'ye, D'ye gidiyorum ya.
Adam sadece gürüzle oynuyor ya.
D'ye emir verdim.
Adam sadece gürüzle oynuyor. Manyak mı bu? Ha aslan parçası ne oldu?
Nereden yedim lan?
Arkama atladı. Pilot atladı bir tane arkama ya.
Adam beni nereden gördü de?
Abi A'da A'da bir sürü adam var ya.
A'ya mı gidiyorsun? A vereyim.
Böyle gelecek o ya.
Sarıyorlar galiba A'yı.
Bekleyelim biraz. O gelecek o buraya.
Halfway there, we have the upper hand.
Arkamızda adamlar var.
Kaç yedi ölmedi, yetmiş iki vurmuş.
Bu benim yanımdaki kimse, arkamızda adamlar var. Şey Mehmet abi önünde kaldı.
Ölme dur Özgür. Özgür başlatma yeniden.
Geç şu uçak savara. Topçu kamyonu nasıl buldun lan beni? Olmadı. Zor bir tane.
Atlıya bak ya. Oradan tahvil parasıyla silah açabilirsin.
Bizim tank
Onu biliyoruz.
We have taken objective Apples.
Dur lan adam kaldıracağım.
kimseye göremiyor.
Değil mi B'ye falan? B'yi kaybediyor.
Ulan tank güzel şursunu. B'ye gidiyoruz tamam. Benim şu alet bol bozuldu. Ateş edemiyorum. Makine kırıldı.
Adamlar B'yi aldı.
Kaç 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 kaç.
Neyse bekleyeyim. Baba buraya at.
Adamlar geçti bizi ya.
Kaç kaç kaç.
O adam nasıl vurdu oradan?
Topla toplayacağız ya, dur dur.
Bu uçak boş mu lan? Aa, ölü uçak geliyor. Oğlum, ne güzel patladı.
Tarlada biri vardı. Öldürdüler mi acaba onu?
We are losing objective Apples.
Öldürdüm. <laughs> Büyük R P S.
Patlansın iyice can at.
Gaz yedim. Ha? Uçak katiliyim oğlum ben, uçak katili.
We have lost objective Apples.
Nereden geliyor lan? Biri ateş ediyor.
O bizim uçakmış. O bizim uçakmış, tamam, gaza geldim. Şu D'de bir tane tank var. Başımıza bela oldu. O tankı indirmemiz lazım.
Kendime can atabiliyor muyum lan? Harbi mi? Bak kendime can attım da yeni öğrendim.
Ah be.
Kendimize can atabiliyor musunuz lan?
Tabii ki kankim. <laughs> Tabii ki yani. D'deki tank yememiz lazım ya.
We have taken objective
Tank.
Nasıl atabiliyorsunuz mesela?
Adamlar bak köprünün altında teşkilat kurmuş
Apples.
Attım buraya, böyle mi alacağım?
ha.
Aa evet.
Adamlar köprünün altında teşkilat kurmuş.
Yapma ya. Arkamdan vuruldum.
Köprünün altı boş abi.
Soner.
Yok yok, köprünün altında ayaklarında arasına girmiş. Diğer tarafına bak. Senin olduğun yerin tam diğer tarafı. Vurdum. Bak.
We have lost objective Butter.
İnşallah vuracağım. altmış bir vurdum. Abi şu ağacın orada adam var. Öldü.
Ya. Arkamdan vurdu şerefsiz.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu silahı aldığım iyi oldu benim ha.
Geldim, yanındayım sonra.
Abi dur. Allah kimdi ismi? Erdigün, teşekkür ederim ya. Vallahi on numara silah oldu.
Suya düştüm lan.
Oğlum bir yerden bir şeyler geliyor ama çözemedim. Ben seni şimdi öttüreceğim.
Gösterin bakayım.
Sen bekle. Bozulmuş bu da ya.
Köprüde adam varmış ya. Dört canı kalmış şerefsizin ya.
Hadi be, vuramadım. Biri beni gördü. Dur şuraya atayım yanında. Harbi böyle atılıyormuş lan.
Öldü.
Himmet abi bizi bastılar. Himmet abi kalk ayağa kalk. Himmet abi kalk.
Gel lan gel.
Oğlum adam zırh almış. Bu ölmüyor lan, zırh var diyor şurada.
Görmedin. Bir basmaya alıştır kendini.
Susturucu diyorum. Ha. Uçak bozuntusu gel.
We have a behemoth en route.
Nereye gideceğiz?
Kanki o D'deki tankı almadan hiçbir şey yapamayız biz burada. Ben size o kadar söylüyorum.
Oo güzel vurdu. on altı on yedi.
Our behemoth.
Benim K D'ye bak.
Gel gel.
Oyunun başlangıcından beri dördüncü sıradayım. Hiç kimse çıkamadım.
Gel gel aslanım.
Abi o zaman hepimiz alalım. Bombalı tank savar. Basalım oraya. Tamam.
Himmet abi basamazsınız, sniperlar var. Ama ben smoke'larım.
Tam doğacağım öyle.
Ama ben smoke'larım oraya. Ya da uçakla atlayacağız onun üstüne. Uçak alacağız. Öyle.
Arkamdan yiyorum ya. Adam karşıda, arkamdan da başkasından yiyorum abi.
Basacak olursanız ben smoke'larım, bana haber edin.
Tamam o vuramıyor, ben de vuramıyorum. Hayır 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 hayır.
Hop.
Aha tank burada.
Mesela kendine kuyla atmıyor. Nereye alacağız ona göre emir vereceğim.
D'yi saldıralım bence ama. Ya sniper'ını şimdi senin var ya.
Arkam vurdu Soner. Arkamda. Öldün mü?
Gördüm abi de tank attı ya.
Hmm.
Tanka vurdum ben de arkadan.
Nereye taşıyorum abi? Ölüp ölüp duruyorum.
<laughs> Abi bir tane bizden tank gidiyor oraya. Büyük.
Ölünce özelleştire tıklar mısın?
Ya öndeyken kaybediyorlar, şaka gibi ya.
Aslında aslında D'yi alırız ha.
Ha burada. Özelleştir. Dur, bunu geç. Ben de bunlar açık.
Sonra smoke'layacağım D'nin ön kısmını. Oo, yakın adam var.
Ben D'ye gidiyorum abi arkadan sinsi sinsi.
Tamam.
bin altı yüz bir. Açabilirim bir tane.
Smoke'layacağım. Himmet abi önün temiz şu an için. Senin önünü smokluyorum görmesinler diye.
Bunu aldım da bunu beğenmedim. Bu muydu lan hani kullandığım? Bu tank.
Himmet abi ön, ön siper, ön siper sol taraf kalabalık. Ön siper sol taraf. Solunda kaldı.
Bunu da değiştireyim bir ara.
Bir alt siperin de adam geldi.
Bunu alayım.
Aa sniper. Bizim oraya gelmiş adamlar.
Abi kimse yok burada ya.
E'ye vereceğim.
Tamam tamam gir, kimse yoksa gir. Geliyorum ben de hemen. Mehmet abi yanındayım.
Ulan ödüm koptu.
Bomba geldi. Öldüm.
Ben kaldıracağım seni, bekle.
Tamam. Adam var hemen sağ üst tarafımda.
Dur. Yere inmişler.
Kalabalık geldiler ya.
Kalabalık değil, uçaklar çok iyi kullanıyor.
Yere inmiş.
Adamlar akıllıca oynuyorlar, akıllıca.
D'ye gidiyor.
Tamam ne güzel.
Bizim gibi salak takım yok yani.
Benim bir tane araba şeye gidiyor da. Kim var burada?
E'ye E'ye sızma yapacağım. E'ye sızma yaptım.
Bakın bizim uçak hemen düşüyor.
Öldü orada.
E, E'ye sızma yaptım.
Şuralara çok oynamayın.
Yardım lazım.
D'ye geldim ama. Ha, D'ye girelim.
E'deyim ben.
Ben de E'deyim. Sızma yaptım. Ama çok yakın bir bölge. Adamlar gelebilir. Kaybettik.
Hayır.
Ah be.
Hmm.
Kötü kaybettik ya.
Bir yere geldik.
Ama adamlar gerçekten tebrik etmek lazım. Uçaklarını iyi kullandılar Mehmet abi. Delikanlı gibi iyi kullandı adamlar.